Hastaneye varış dakikaları belli. Morgdan çıkışı belli. Morgdan çıkışla hastaneye gidiş e, ilk önce bir yine bir bakarlar, bir bakım uygularlar. Hemen direkt morga şeye götürürler, otopsiye. Orada otopsi olur. E, hesaplıyoruz morgdan çıkışı, cenazeye gidişi şu bu yirmi beş dakika, yirmi ya da yirmi beş dakika. Yani akıl alır gibi değil. Hani hesabımızı yanlış yapıyorsak devlet bizi düzeltsin. Desin ki kardeşim siz bunu konuştunuz ama bakın hastane yönetimi diyor ki şu saatte bize geldi, şu saatte çıktı. yirmi dakikada ben bir otopsi bilmiyorum. Ha, otopsi bilenler var mı bilmiyorum ama ben de fazla bilmiyorum. Ee, şuradan, şuradan kesilir, göğüse kadar kesilir. Yani bunlar bir süreçtir. İçindeki ciğer çıkar, içindeki böbrek çıkar, içinde hani ne madde arıyorlarsa o bölgenin şeyleri çıkar, mide mu-, mu-, muafiyeti falan çıkar içindeki. Onlar incelenir, alınır bir kenara koyulur. Bütün etleri e, bakılır. Nerede e, kazadan dolayı düşme var mı? Kazadan önce morartı var mı? Kazadan önce şuyu var mı, buyu var mı diye tespit edilir. O bölgelerden bir daha dikilir. E, affedersiniz parçalanmış yerleri de dikilir. Normal prosedüre göre vücut bütünlüğüne uygun olarak dikilir, hazır edilir ve morgdan çıkışı teslim edilir. Bunlar yirmi dakikada nasıl olabiliyor? Ben şaşırıyorum abi. Bu işte bir terslik var abi. Bu Güllü ablanın yaşadığı da çok tersti. Böyle bilmiyorum abi. Çok terslik var bunlarda.
Ya
Yani maddi delil diyorsanız hani matematik olarak bir oturun çözün. Ambulansın gidişi, morgdan çıkışı, morga gidişi, yani savcının orada bekleyişi. E, hesaplıyoruz hesaplıyoruz yirmi en fazla hadi diyelim yarım saat olsun. Tamam, ön otopsi, ön otopsi. Arkadaş ön otopsi ne? Böyle direkt önce bir bakarlar hani kesici delici alet var mı? Veya iğne izi şu bu var mı? Ağzından sıvı alırlar, kanından örnek alırlar, saçından tel alırlar. Ondan sonra onlar ilk gider, ondan sonra iç organlarına bakılır. Ön otopsi yani bilmiyorum abi. Bir hiç ters bir şeyler var abi burada.
e, bir de ya zaten seni, seni destekleyecek bir şey bırakayım buraya. Ee, Güllü Hanım'ın erkek kardeşi Raşit Bey'le görüştüğümüz zaman şunu söyledi bana. Ee, dedi ki ya dedi benim ablam, ben o zaman şoktaydım dedi Ali dedi.
Evet abi.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Fakat siz anlattıkça diyor ben ş-, şunu söyleyeyim.
Tabii tabii acılar.
Diyor ki siz anlattıkta, anlattıktan sonra bana da şey geldi. Bir tuhaf geldi. Niye hızlı defnedildi? Niye her şey bu kadar hızlı ilerledi mesela?
Abi Deniz, e, üvey evlat, şeyi, manevi oğul, e, kuaför, makyözü, e, Tuğberk, e, ondan sonra hepsi Deniz, hepsi böyle tabutun üstüne ellerini bastılar.
Çok evet. Hı hı.
Kimse böyle deyip de hani kapağı açılır korkusuyla hepsi kapağın üstüne çullanmıştı. Ve bir de şey dikkatimi çekti orada. Tuğyan kapaklandı, ağlıyor, bağırıyor. Bir tanesi diyor ki abartma. Hemen sesini kesiyor. Hani sen bağırıyordun annene? Dön tepkini versene, benim acım var sana ne, ne diyorsun deme, <laughs> demedin mi sen ya? Çok terslikler var abi, çok terslikler var. Hepsi, hepsi elini koydu. Böyle tabutu hepsi elini koydu. Bastırdılar. Kimseyi yanaştırmadılar. Tabutun kapağı açılır da görünür bir şeyler. Bilmiyorum abi.
Allah Allah. Tabutun açılmasından mı korktular?
Evet abi.